Osmanlıca referandum. Allame-i Sümme Haşatül Küre-i Muazzama. Dünya lideri. Muhayyile-i Hissi Kablel Vuku. Kamuoyu araştırma anketi. İçtimai Beşeriyetül Tahayyülü Gayri Muamma. Kararsız seçmen. Hakimiyeti Musibetül Haşere. Zat-ı Şahane-i İnsiyakı Kabüsül Vesvese. Hayırlar açık ara önde gidiyor. Saray ister istemez tedirgin. Zümre-i Sükûtel Kuzu, Dimaülü Pirupak. Benim milletim. Tenezzülü Bişerefiye'yi Veledül Sibyan. on sekiz yaşında seçilme hakkı. Cenabetül Hilkatı Abes. Muhalefet. Ekalliyeti Melaike. İktidar. Kurabiye-i Tenzihi Ricat. Püskevit. Mevkute-i Cedid Asakiri Mansure. Yeni Anayasa. Musibbetül Gudubeti Hezeyan. Şeceri Nevi Haram. C H P zihniyeti. Alameti Vesvese Akıbüt, Akıbetül Murdar. Hayır diyen teröristtir. Velvele-i Silsile Garabetül Deccal. Hayır diyen FETÖ'cüdür. Kelime-i Rezili Rüsva. İstikbaliye-i Gayya. Hayır diyen çukurdur. Fesatül Kelam Zındık-ı Sarih. Hayır diyen dinsizdir. Hikaye-i Riya Keferetül İşkembe-i Kübra. Yabancılar yalan söylüyor. Darb-ı darb-ı melanetiye-i namahremül müstehceni hüzzam. Benim başörtülü bacıma saldırdılar. Mahşeri felaketiye-i tekerrürül mütemadiye. Mağduruz. İntikamül ecdadı ayranül mehter. Reddi tezahürü ayyaşı tiner. Kindar nesil. Şirler pençeyi kahrımda olurken lerzan, beni bir gözleri ahuya zebun etti felek. Biz dünyayı titretirken bizi sallamayan Angela Merkel. Devlet-i Aliye-i Narenciye. Hollanda. Ne Zekeri Şam ne Simai Arabiye. Esed. Takke-i İblis. FETÖ.
Dalaletiye tül gafleti kusuriye, la havle fuzuleyi defi şerriye. Kandırıldım, Rabbim affetsin. Muharriri lavuk, hadisi kabiliye-i endaze, yalaka medya. Hurufatül mekruh, sözcü. Malumatiye-i tebliğ maraz, Halk T V. Zifri sebilül beleşi firkayme, avanta kömür. Mukavemetül kuvveti lazim, dik dur eğilme. Sine-i üryanül veli melvekil, soyuyorsa beni soyuyor. Mabadı tenasülü tüyül buse, götünün kılıyım. Yallah tazik. Hayır. Yılmaz Özdil.